Bizden bize hızla devam ediyor. Şimdi Almanya'nın en kaliteli kahvaltı ekmek ve pastalarını müşterilerine sunan bir işletmedeyiz.
Sevgili izleyenlerimiz, Bizden Bize ekip olarak Bremen'deyiz. Yanımızda başarılı iş adamı Tuncay Karaman var. Onunla bugün Bread House'u ziyaret edeceğiz. Aynı zamanda anlatacak buranın geçmişini. Bir de onun başarı öyküsünü ondan dinleyeceğiz. İsterseniz içeri geçelim Tuncay Bey. Sonra sohbetimize devam edelim.
Hoş geldiniz Adil Bey. Yaklaşık 2 senedir aslında biz bu projeyi yazıyoruz. Yani Türkiye'deki aslında Bursa'da doğan bir mesele bu olay. Daha çok Türkiye'de bu meselenin imalathanesi var. Yani Türkiye'de herhangi bir şubeleşmesi yoktur.
Evet. Yani tamamen bütün ürünlerinizin çoğu Türkiye'de yapılıyor, buraya geliyor. Yani Türkiye'nin lezzetiyle.
Tabii ki aynen öyle. Anadolu'nun lezzetini tamamen Bremen'e getirdik. Unlu mamullerinden, yaş pasta bölümünden, tatlı bölümünden, tatlarımız çoğunlukla Antep'ten gelmedir direkt.
Evet.
Yani oranın tabii ki ayrı bir tatlı tadı vardır.
Evet.
Düşüncemiz aslında bu işi büyütmektir.
Ya franchise dediğimiz şubeleştirme.
Bu aynen öyle bir şeydir. Evet, şubeleştirmedir.
Yani buradan seyircilerimize duyurabilir miyiz? Örnek veriyorum, bir yatırım yapmak isteyen veya herhangi bir şekilde iş yeri açmak isteyenler size başvurabilirler.
Zaten hedefimiz odur. Yani bu konuyu daha büyütmek, şubeleştirmek. Aynı anda tabii ki yatırımcı insanlara diyebiliriz ki ben size diyebilirim işte yaklaşık 10 senedir avukatlığı yapıyorum. Ticaret boyutunda bu iş benim çok hoşuma gitti. Yaklaşık 5 aydır şimdi bu dükkanı çalıştırıyoruz ve çok başarılı bir dükkan oldu.
Türkiye'nin lezzetleri, farklı yörelerin farklı ürünlerini sunmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Yalnız Türkiye'li insanlara değil, aynı zamanda Almanlara da bunu aslında tanıtmak istiyoruz. Yani ben düşünüyorum ki Almanya'da kebap döner işi tanıtılmış, Almanlar sevmiş. Yalnız Almanlar Anadolu kahvaltısı nedir? İnanıyorum ki fazla bilmiyorlar. Yani örneğin bizim bir menemenimiz, bir sucuklu yumurtamızı pek fazla öyle bir bağı yoktur bu işe. Yani bu işte artık sonuçta bunlara tanıtmak, Almanlara tanıtmak, sevdirmek de bu da bizim işimizdir. Şubeleşirsek ben inanıyorum ki Almanlar bu kahvaltıya daha çok yoğun edecek, daha büyük bir talep doğacak. Aynı zamanda herkesi memnun edeceğiz bu konuda.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Benim adım Doğan Yılmaz.
Evet.
Bremen'den geliyorum. Bremen'de doğdum, büyüdüm.
Evet. Buraya ilk defa mı geliyorsunuz? Birkaç kez geldiniz.
Yok, birkaç kez geldik. Seviyoruz burayı.
Evet. Bizlerde de kahvaltı kültürü çok önemli herhalde. Kahvaltı yapmayı herhalde seviyorsunuz. Burada severek eşinizle, ailenizle buradasınız.
Evet, kahvaltıyı çok severiz, evet. Kültürümüzde var diye çok seviyoruz. Ara sıra da işte zamanımız olunca buraya genellikle geliyoruz. Aile arasında kahvaltımızı ediyoruz.
Tavsiye ediyor musunuz seyircilerimize, Bremen'de oturanlara?
Evet, Bremen'deki insanları çevre dışında çok tavsiye ederiz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fuat Karaaslan, Bremen'de serbest muhasebeciyim.
Evet.
Aynı zamanda da inşaat sektöründeyim.
Evet. Buraya severek gelip gidiyorsunuz.
Buraya severek geliyoruz. Çok güzel oldu. Türkiye tadında, Türkiye'yi andıran bir ortam, nezih bir ortam. Çok mutlu olduk Bremen'de böyle bir yere sahip olduğumuz için.
Evet, tavsiye de ediyorsunuz.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Ayrıca bizim de Türk kültüründe kahvaltı olmazsa olmazlardan. Hakikaten siz de herhalde severek gelip burada kahvaltınızı.
Kesinlikle. Çok çok güzel bir şekilde Türkiye mutfağını, Türkiye'yi andıran, İstanbul'u andıran nezih bir ortam. Severek geliyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Evet. Merhabalar. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ceylan ben, Türkiye'den geldim.
Hoş gelmişsiniz. Sizi tanıyalım.
Merhaba, Nazan ben.
Nasıl buldunuz ortamı? Türkiye'den geldiniz. Türkiye'yi aratmayacak bir ortam herhalde var.
Sıcak bir ortam, özellikle de buraya geldik. Gerçekten hiç şey hissetmedik, yabancılık hissetmedik gayet.
Lezzetler. Ya hep şunu söylüyorum ben, kahvaltı kültürü bizde var. Yani Almanlara göre veya diğer ülkelerin insanlarına göre
Evet, 10 gündür buradayım. İlk defa güzel Türkiye'deymiş gibi kahvaltımı yaptım. Gerçekten de muhteşemmiş yani.
memnunsunuz servisten, her şeyden.
Çok memnun kaldım.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla biz buraya tavsiye üzeri geldik ama çok beğendim. Türkiye yaratmadı, evet.